Ortak çarpan parantezini alalım önce. A'lar ortak, sayılarda da iki var ortak. Demek ki iki A parantezine alabiliriz. Burada böldüğümüzde üç A olur. Diğerini böldüğümüzde eksi üç B olacaktır. Bir de burada eksi bir var. Baktığımız zaman şıklarda şu parantezi E şıkkında görebilmekteyiz. Buna göre doğru cevap E'dir. Payda eşitlersek n artı bir bölü n olur. Bu bölümü de bir bölü n artı bir olarak yazarsak bunlar sadeleşir. bir bölü n kalır. Yani sonuç C seçeneğidir. İki kare farkı uygulayabiliriz. Parantezi de açabiliriz. Parantezi açalım. A kare artı iki a artı bir eksi a kare olacak. Bunlar sadeleşince iki a artı bir sonuç olur. Doğru cevap C'dir. Birinci parantez x artı iki x eksi bir şeklinde çarpanlara ayrılır. Yanında x artı üç var. Alt tarafta da bu x artı üç çarpı x eksi bir olarak ayrılabilir. Çarpım eksi üç, toplamları da iki olacak. Yine burada çarpım eksi iki, toplamları da bir. X'in katsayısı. Sadeleştirme yaparsak x artı iki sonuç olur. Buna göre doğru cevap D'dir. X kare eksi bir, x eksi bir çarpı x artı bir olarak yazılabilir. Alttaki ifadede x artı iki çarpı x artı bir olur. Çarpı diyelim. Ters çevirip çarpalım. Alttaki ifade üste gelecek. Çarpanları ayırırsak x artı iki çarpı x artı üç oldu. Burada da x parantezini alırsak x çarpı x artı üç olacaktır. Bunlar gitti. Bunlar da gitti. X artı ikiler de gitti. X eksi bir bölü x olacak. E, bu da şıklarda görmüyoruz. O zaman ortak paydadan kurtarırsak x bölü x eksi bir bölü x yani bir eksi bir bölü x olur. Doğru cevap C'dir. Parantezleri çarpanlarına ayıralım. X artı bir burada duruyor. Diğeri x eksi üç çarpı x artı iki şeklinde yazılabilir. Alt tarafta da x eksi iki çarpı x artı bir var. Çarpı diyoruz. Ters çevirip çarparken x eksi iki yukarı çıkıyor. X kare eksi dokuz da x eksi üç çarpı x artı üç şeklinde yazılabilir. Şimdi şunlar bir defa sadeleşsin. X artı birler de gitti. X eksi üç buradan gitti. X artı iki bölü x artı üç kaldı. Doğru cevap A'dır. Eksi A parantezini alırsak burada A sonra da eksi bir oluşacak. Alt tarafta da iki kare farkı uygularsak A eksi bir ve A artı bir olacaktır. A eksi birler gittiğinde eksi A bölü A artı bir olur. Doğru cevap D'dir. Ortak çarpan parantezini alalım payı ve paydayı. M'ler ortaktır. bir artı M artı M kare kalır. Alt tarafta da M kareler ortak. M kare parantezini alırsa, alırsak M kare artı M artı bir olur. Bunlar birbirine eşit olduğu için sadeleşir. M'lerden birer tane gider. bir bölü M olur. Doğru cevap B'dir.